Yeni bir Sıla Yolu videosuyla beraberiz. Evden çıkalı tam tamına dokuz yüz kilometre yapmışım. Şurada bir MiG yirmi bir görüyoruz mesela. Şu arkada D C üç gibi görmüş olduğunuz uçak aslında D C üç değil.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese selamlar. Yeni bir Sıla Yolu videosuyla beraberiz. Geçen yıl yine böyle bir video çekmiştim sizlere. Bu yılda biraz farklı olacak çünkü her ne kadar yine aynı araba olsa bile sezonun başlangıcında değil, sezonun bitiminde gidiyorum. Evet, Şkoda'mız hazır, Octavia'mız. Full yakıtımızı da aldık. Şimdi e, ilk durak büyük bir olasılıkla Belgrad olacak. Çünkü orada bir çekim yapmak istediğim bir yer var. Bakalım. Evet, bugün Cuma. Cuma öğleden sonrası trafiğine kaldım maalesef. Şu an on dört otuz beş saat. Şöyle odometremizi sıfırlayalım. Evet, gördüğünüz gibi sıfır kilometre araç. <laughs> Sıfır kilometre yoldayım. Önümde bayağı uzun bir yol var. Eğer planlarım doğru olursa ya gerçekleşirse Belgrad'da geceleyeceğim bu gece. Ondan sonraki günde İstanbul'a varmayı planlıyorum. Bakalım ne olacak. Görüşmek üzere. Evden çıkar çıkmaz trafiğe takıldım. Dediğim gibi bir cuma öğleden sonrasının trafiğindeyim. Buradan çıktığım takdirde otoyolda da büyük bir olasılıkla Çek'in belli başlı yerlerinde trafikte karşılaşacağım. Ee, navigasyon dokuz saat otuz sekiz dakika diyor ama buradan Belgrad'a bir de sınır geçeceğimizi düşünürseniz o zaman biraz daha uzun sürebilir. Bakalım gittiğim yere kadar giderim. Evet, bir saat geçti yola çıkalı. Ne yazık ki yol bu şekilde. Daha Prag'ın dışına çıkabildim ama e, çok da fazla bir gelişme kaydedemedim. Dediğim gibi hafta sonu herkes bir yerlere kaçıyor. Prag'da olup çalışıp da Prag'ın doğusunda yaşayan insanlar var. Oralardan olanlar var. Örneğin Slovakya'ya gidenler çok oluyor. Brno'ya gidenler çok oluyor. İşte bakalım ne kadar daha böyle devam edecek. Ee, şu an için Belgrad için durmaksızın gittiğim takdirde navigasyon bana e, gece on iki otuz falan gibilerinde varacağımı söylüyor. Tabii bu zaman zarfında değişik yerlerde duracağım. İşte ihtiyaç molası olacak, su içmek isteyeceğim vesaire vesaire. Uykum gelecek, belki kenara çekeceğim, yatacağım, uyuyacağım. O nedenle e, gece on iki buçukta olsa e, O saatte varabileceğimi düşünemiyorum Belgrad'a. Bakalım, umarım bundan sonra açılır. Tabii daha sonra Brno'dan geçeceğim. Daha sonra e, Bratislava yakınlarından geçeceğim. Budapeşte yakınlarından geçeceğim. Dolayısıyla bütün bu metropollerin de yerel trafiğini, e, ondan sonra tatil için yola çıkmış olan insanların da bir şekilde ben oralarda da karşılaşacağım. Dolayısıyla gece on iki, on iki buçuk çok da böyle ulaşılabilir bir e, uzaklık olarak, bir zaman olarak gözükmüyor bana Belgrad için. Ha, ondan sonra ne olur? Yol açılırsa tabii belki daha iyi olur ama e, hiçbir zaman hız sınırlarının üzerinde de gitmediğim için hani yüz otuzsa sınır yüz otuzda gidiyorum, yüz onsa yüz onla gidiyorum. Acele etmenin hiçbir anlamı yok. Trafik kazaları da, ölümler, yaralanmalar da bu nedenle oluyor zaten. Yani yol açıldı, ondan sonra yüz yetmiş basarım, aradaki farkı kapatırım. Öyle bir dünya yok benim açımdan. Evet, yüz on kilometre kadar geldim sadece ama yüz on kilometrenin sonunda uykum geldiği için oturdum, yattım. İyi de oldu, kırk dakika kadar uyumuşum. <laughs> Şimdi Brno'nun hala batısındayım. Bir mola vermiştim. İşte ihtiyaç molası. Yağmur var hala, dışarısı yirmi iki derece. Yola tekrar koyulacağız. Bu sefer yol daha açık tabii. Çünkü saat on yedi sıfır yedi oldu. Yani gidenler gitti, etti, eyledi. O bakımdan e, daha da rahat bir yol olacağı diye tahmin ediyorum. Bakalım inşallah öyle olur. Evet arkadaşlar, dostlar, takipçiler, beni izleyenler, izlemeyenler, e, yaklaşık e, seksen kilometre kaldı Brno'ya. E, yol bayağı güzel, nazarım değmesin. E, gördüğünüz gibi e, açılmış vaziyette. E, tabii akşam beş buçuk oldu, millet işinden erken çıktı. Cuma olduğu için. E, tatile gidecek olanlar da şehir dışında oraya buraya gidecek olanlar da gidiyor. Mesela önümüz, önümdeki arabaya bir bakın, yaklaşınca daha iyi göreceksiniz. Ee, arkasına takmış bisikletleri, hafta sonu için işte dağlara gidecek.
Mesela şöyle ilginç bir bilgi vereyim size. Çok gereksiz de bulabilirsiniz. Böyle arabanın arkasına dağ bisikleti koymak herhangi bir sakıncası yok Ee, Çek Cumhuriyeti'nde. Fakat Avrupa Birliği'nde olsa bile iki ülke aralarında bir takım zorunluluk farklılıkları olabiliyor. Örnek vermek gerekirse İtalya'da bunu yapamıyorsunuz. Bunu yaptığınız takdirde cezası var. Şöyle cezadan kurtuluyorsunuz. Bu bisikletlerin ön tarafına, daha sonra bunu montajda da koyarız, bir levha koymanız lazım. Kırmızı beyaz diagonal çizgilerin olduğu bir levha ki ben arkamda bisiklet taşıyorum. Arkamda normal arabanın uzunluğunu arttıracak bir şey taşıyorum. Dikkat et beni takip ederken anlamında kullanılan bir levha. İşin ilginç tarafı Almanya'dakinin aksine burada sol şeridi tıpkı benim nefret ettiğim e, gibi Amerika'daki yaptıkları gibi sol şeridi tutup hiç bırakmayan bazı tipler var. Hızlı e, gidiyor, gitmelerine rağmen atıyorum hız sınırı yüz, yüz otuz, bunlar yüz on gidiyorlar. E, ama sol şeridi bırakmıyorlar. Evet, Brno'ya geldik. Ee, Brno'nun biraz dışarısında Bratislava yoluna sapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi sapıyorum. Ve buradan artık biraz daha böyle güneye doğru gidiyor olacağım. Bratislava yanılmıyorsam buradan yüz kırk kilometre kadar ötede. yüz kırk kilometre kadar gittikten sonra da Macaristan'a gireceğim. Ee, Macaristan'da şöyle bir şey var. Daha önce izlediğim videolardan. Yabancı plakaysanız eğer size e, benzin, mazot daha çok daha pahalı. Hatta neredeyse e, çok çok daha pahalı. Yani böyle yüzde elli daha fazla falan diye duydum. E, videolarda gördüm. E, o yüzden insanlar özellikle bu, bu yolda giderlerken Macaristan'da mazot almamak için e, uğraşıyorlar.
Slovakya'ya girmek üzereyim. Biraz evvel sözünü ettiğim gibi e, şey yaptım. Benzin aldım, depoyu doldurdum buradan. <clears throat> e, Çek Cumhuriyeti'ndeki son benzinci burası. Birazcık tuzlu diğer yerlere göre ama otoyollardakilerin hepsi öyle. Şimdi e, Avrupa Birliği içerisindeki bazı ülkeler e, çoğunluğunda şey var, e, bir otoyol geçiş ücreti ödemeniz gerekiyor. Buna vinyet deniyor. Bunların e, eskiden yapılış şekli e, bir bandrol alıyorsunuz. Ondan sonra e, arabanıza koyuyorsunuz. Ama artık her şey internet üzerinden olduğu için ben de internet üzerinden alıyorum. Plakanızı tanımlıyorsunuz. Ondan sonra plakayla siz geçerken e, denetlemeyi elektronik olarak da yapıyor bu amcalar. Evet, Macaristan'a girdim. Ee, dediğim gibi çok kısa bir süre olacaktı. Avrupa tarafına gidişlerde bayağı bir böyle bir tır sırası var. Belki de tırların gecelediği bir yer mi yoksa denetleme mi oluyor onu bilmiyorum. Ama bayağı bir tır sırası var. Şimdilik yüz on kilometre hız sınırıyla devam ediyoruz. Ee, Budapeşte'nin içine girmeden çevre yolundan, güneyinden dolaşarak daha sonra daha da güneye Sırbistan'a doğru devam edeceğim. Budapeşte'nin yaklaşık altmış kilometre batısında ufak bir böyle bir dinlenme yerinde ufak bir ihtiyaç molası verdim. Bakalım kaç kilometre gitmişiz? dört yüz elli dokuz, dört yüz altmış kilometre evden bu yana. Daha gidecek yolumuz var. Böyle ufak ufak şeyler var, tırlar arkada. Ee, bakalım inşallah Belgrad'a kadar dayanabilirim bu gece. Olmazsa Novi Sad, olmazsa daha yakınlarda bir yerde geceyi geçireceğim. Şu an Sırbistan'a girmek üzereyim. Macaristan'dan çıktım. Ee, sıra var biraz ama çok kötü değil. Özellikle dönüş yolu felaket. Belki iki üç saat insanlar burada bekliyorlar. Ee, ana vatandan ülkeye dönen vatandaşlarımız. Hemen kapatayım, görmesinler çektiğimi. Görüşürüz. Sırbistan'a girmem yirmi dakikaya sürdü ya sürmedi ama şu karşı tarafa bir bakın.
Sıra bayağı var. beş altı kilometreyi bulmuştur herhalde diye tahmin ediyorum. Hem tırlar bayağı bekliyorlar hem de işte ana vatandan dönen vatandaşlarımız bekliyorlar. Allah Allah kolaylık versin. Burada beklemek çok zor. Röszke kapısı da e, kapalı. Orası da zaten tek bir kapı. Bu ana kapıdan yapılıyor bütün her şey. E, C B Talk'ta dinledim insanları. Bayağı şeyler tabii. O kadar yol geldikten sonra bu kadar beklemek hoşlarına gitmiyor. Bir de ne yazık ki e, otobüsler için ayrı bir yer var. O sıraya girenler var. Uyanıklık yapıp daha sonradan çakallık yapıp şey yapanlar. Yapmayın abi. Herkesin sırası belli işte. Girin. Ona göre şey yaparsınız. Neyse. Ee, navigasyona göre Belgrad'a bir saat kırk beş dakika falan kalmış durumda. Ben de şimdi basacağım. Belgrad'a kadar gideceğim. Kendimi bayağı iyi hissediyorum. Eğer baktım iyi oldu, yani Belgrad'dan sonra da devam edebileceğim. Buradan Niş üç saat, yani bir buçuk saat arada fark var. Belki o bir buçuk saat farklı kullanıp e, gece geç bir saatte de olsa Niş'te yatarım. Belli olmaz. Evet arkadaşlar, dün gece iki buçukta vardım Belgrad Havaalanı'nın yakınındaki otelime ve o zaman hem hava çok karanlıktı hem de bayağı yorgundum. Video çekemedim. E, o yüzden kusura bakmayın. <laughs> Şimdi sabah saat onu çeyrek geçiyor ve tekrar yola koyulacağım. Evden çıkalı tam tamına dokuz yüz kilometre yapmışım ve bir o kadar daha belki yolum daha var. Evet, Belgrad Havaalanı'nın içerisinde böyle bir bina var. Bu bina ne yazık ki şu an artık açık değil. Şurada görmüş olduğunuz bir takım Yugoslavya zamanından kalma uçaklar da var. Şurada bir MiG yirmi bir görüyoruz mesela. Onun arkasında turboprop bir deniz uçağı var. Arkasında bir helikopter ve bir zirai ilaçlama uçağı ki bunu yanılmıyorsam Yugoslavların yaptığı bir uçak. Bu müzenin kapalı olması, ben geçen sene de denemiştim. Ee, ne yazık ki çok kötü bir şey. Çünkü bu müzenin içerisinde dünyada sadece vurulan tek bir e, F yüz on yedi Nighthawk'ın parçaları var. Burada biraz daha iyi göreceksiniz. Şu arkada D C üç gibi görmüş olduğunuz uçak aslında D C üç değil. D C üçün lisansıyla yapılan bir Sovyet uçağı. Bunun aynısını Prag'da da müzede de görmüştüm. Arkada bir tane radar koymuşlar, askeri bir radar. Ama dediğim gibi bina çok güzel bir bina. Galiba restore ediliyor şu an buraya bakacak olursak. Ama bunun bir an önce içinin açılması ve insanlara gösterilmesi lazım. Şurada da görmüş olduğunuz jet, yanılmıyorsam Çek yapımı L, L otuz dokuz Albatros. Yanılıyor olabilirim tabii de. Arkasında da Yugoslavya'nın bayrağı var gördüğünüz gibi.
Yaklaşık beş yüz kilometrelik bir yolum var ama ondan önce duracağım ve benzin alacağım. Şu an çeyrek depoya inmiş durumdayım ama yaklaşık bir buçuk depoyla dokuz yüz kilometre gelmekte ki bunun bir kısmı dur kalk trafiği. Onda da bayağı bir yakıt harcıyorsunuz. Ee, bence fena değil. Dizel arabaları o yüzden seviyorum. Bu benim kullandığım, benim sahibi olduğum Octavia bir nokta altı turbo dizel. Ee, bunların aslında iki nokta sıfırları da var ama bir nokta altı ister inanın ister inanmayın işimi son derece güzel görüyor. O yüzden çok memnunum. Evet, Belgrad'ın yaklaşık otuz kilometre dışında bir yerde benzin aldım. Şimdi de yola koyulacağım. Benzin aldıktan sonra vücudumuzun benzinini de almak lazımdı. O nedenle bak, Seray tırları var. Seray Trans. Bizim tırcı kardeşimize selam olsun. Ee, vücudumuzun benzini içinde börek buldum. <laughs> Balkanlarda olunca tabii börek almak lazım. Kahvaltımızı börekle yapacağız yolda giderken. Evet, şu an bir tünelden geçiyoruz. altmış kilometreye kadar düşmüş durumda hızım. Çünkü tek şeritten veriyorlar burayı. Ufak bir tünel. Fakat buranın çok değişik bir şey geldi aklıma. Geçtiğimiz yerin adı Sopot. Hala Sırbistan sınırları içerisindeyiz. Ya diyorum ben bu yeri bir yerden hatırlıyorum, ben bu yeri bir yerden hatırlıyorum. Sonradan aklıma geldi. Galiba burada zamanında ben çocukken yetmişli yılların sonunda vesaire bir müzik yarışması vardı. Balkan müzik yarışması mı yoksa başka bir şey mi? Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Şimdi araba kullandığım için bakamıyorum da hani nedir ne değildir diye ama daha sonradan araştırmasını yapacağım. Ama sanırım o Sopot bu Sopot. Gerçekten öyleyse. Değilse de yanılıyorumdur. Ama nereden nereye hatırladım o da ayrı bir konu. <laughs> Evet, Bulgaristan'a çok az kaldı. İleride işte yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre sonra Bulgar sınırı. Arkasından da yola devam.
Evet, Bulgaristan sınırı. Sağda bizim transportçu arkadaşlar sıra bekliyorlar. Bayağı bir sıra var onlar için. <clears throat> Hepsi de Türkiye'ye gidiyor gibi. Çoğunluğu zaten Türk tırı. Bulgaristan'da böyle acayip bir yerden geçiriyorlar sizi. Galiba bunlar X-ray cihazları falan mı ne, bir şeyleri denetliyorlar herhalde. Arabada ne var ne yok ona mı bakıyorlar, her neyse. Bir de aynı zamanda bir sudan geçiyorsunuz. Şu an pek bir su yok burada ama sıra bayağı var. Ee, neredeyse yarım saate yaklaşacak Bulgaristan giriş yapmamı beklemem. Sırbistan'a gelmiş olan Bulgar vatandaşları da var. Onun dışında bizim soydaşlarımızdan da çok var. Özellikle Almanya plakalı çok görüyorum. Ee, onlar da işte herhalde izin başka zaman kullanıyorlar veya bu zamanda geliyorlar. Artık bilinmez. Ee, onun dışında geçen sene görmediğim çok ilginç bir şey gördüm. Türkiye plakalı çok araç gördüm. Belki de bazı ülkelerde, özellikle mesela Yunanistan'da tatil yapmak bazen Türkiye'de tatil yapmaktan daha ucuza geliyor ya. Belki de o yüzden hani insanlar arabalarını alıp yurt dışına çıkıp öyle tatil yaptılar. Veya ne bileyim Bulgaristan'da veya Sırbistan'da veya işte ne bileyim Bosna'da akrabaları var, tanıdıkları var, onlara gittiler. Onun dışında Balkan turu yapanlar oluyor bazen arabalarıyla çıkıp. İşte onlardan bazıları herhalde ama dediğim gibi geçen sene Türkiye plakalı araba görmemiştim. Bu sene Türkiye plakalı araba bayağı rastladım. İstanbul plakalı, İzmir plakalı, hatta ve hatta Antalya plakalı araç bile gördüm. Antalya'ya millet tatile gidiyor. Antalya'dakiler de tatilcilerden kaçıyor herhalde. Neyse, birazcık daha böyle yavaş yavaş ilerleyecek burası. Sonunda herhalde ben de e, çıkacağım buradan. Evet, sonunda Bulgaristan'a giriş yapabildim. Bir saat sürdü. Az araba olmasına rağmen bayağı uzun bir süre beklemek zorunda kaldım. Evet, Bulgaristan'a hoş geldik. Bundan sonra ne kadar zaman yapabilirim bilmiyorum. İstanbul'a kadar dayanabilecek miyim? Ama en azından inşallah Kapıkule'ye kadar dayanırım. Ondan sonra da zaten Kapıkule'de de en azından bir buçuk iki saat beni oyalarlar diye tahmin ediyorum. Tabii bu arada almama ihtimalleri de var. Çünkü geçen yılki e, vekaletname ile giriş yapacağım. İnsanlar araba değişmediği müddetçe, sahipleri değişmediği müddetçe sorun olmaz dediler ama bakalım.
Pas, pas, geri pası kaleci Bernardoni'ye uzun gönderilen top ki e, Angers'ten geldi.
Geri pası Bernardoni. Evet. Türkiye'ye yaklaştığımız belli oluyor. otuz kilometre kaldı. Ee, sizinle konuştuğumuzdan bu yana yaklaşık kırk beş dakika, en son kaydımdan bu yana kırk beş dakika geçti. Bir Ekol tırı daha gidiyor. Türkiye'nin en büyük tır firmalarından biri. Galiba en büyüğü hatta. Ee, evet, Türkiye'ye yaklaştığımız belli çünkü işte Türkiye radyolarını almaya başladım. T R T F M'de çok güzel müzikler çalıyordu. Tabii telif yememek için onu koymadım. Herhalde futboldan da telif yiyecek değiliz. Başakşehir Konyaspor maçını veriyorlar, anlatıyorlar radyoda. Ee, birazdan Kapıkule'ye varmış olacağım. Önce evrak işim olacak. Onu tamamladıktan sonra Free Shop'tan geçeceğim. Ondan sonra da vatan toprağında ilk benzinimizi alacağız. Sınıra dokuz kilometre var arkadaşlar ve gördüğünüz gibi sağ taraf tamamıyla tır dolu. Bu, e, bu arkadaşlar ne zaman girecekler Türkiye'ye bilmiyorum. Bir de sıranın en sonunda olmak var. Çok kötü bir şey maalesef. E, vallahi hepsine Allah kolaylık versin. Bu sınırlarda bekleme olayı bayağı kötü. Zamanında girebilmiş olsaydık Avrupa Birliği'ne bu kadar kötü olmayacaktı tabii. Tek sınır olacaktı. Ama bundan sonra çok zor ya. Baksana şuraya. Felaket. Evet, Bulgaristan çıkışındayım şu an. Bulgaristan bayrağı, Avrupa Birliği bayrağı, sol tarafta da bizim bayrağımız var. Biraz sıkıntılı geçecek gibi gözüküyor çünkü e, burada beklemeler var. Tabii karşı taraf daha da yoğun ama burası e, yine de bekleme yapacağız burada. on sekiz elli üç saat şu an Bulgaristan saatiyle, Türkiye saatiyle on dokuz elli üç. Bende de biraz yavaş yavaş yorgunluk belirtileri kendini göstermeye de başladı. Bakalım ne kadar zaman sürecek bu buradan çıkıp özgür kalmam. Evet, Türkiye'nin yolları. Şöyle sağa geçelim. Arkamdaki adam yapıştı. Kapıkule'den geçişim bir saat on beş dakika kadar sürdü. Evrak işleri tahminimden çok daha hızlıydı. Pasaport için Bulgaristan'da çok bekledik. Ee, onun dışında e, Türkiye'de pasaport ve e, evrak işleri son derece hızlı bir şekilde gerçekleşti. Bundan sonra şu an saat Türkiye saatiyle yirmi bir. Ee, bakalım nereye kadar gideceğim. Göreceğiz artık.